Ya bırak, bırak dedim sana. Mehmet ne yaptın sanıyorsun sen? Gelmeyeceğim, bırakır mısın?
Bu mu senin sakinleşmen? Senin yalnız kalman bu mu Aslı? Kimdi o herif?
Eski nişanlım. Kalacak yeri yokmuş, bizde kalacak. Karlı Palas. Eskiyi atma, değerlendir.
Aslı kimdi diyorum sana, delirtme beni.
Ne oldu? Ne, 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 ne bağırıyorsun? Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Sen de mi vuracaksın bana? Tamam sen de vur. Vursana. Vur hadi vur. Tamam sen de vur, vur.
Özür dilerim. Öldüm meraktan Aslı. Bir daha beni böyle cezalandırma. Hadi hayatım. Hadi evimize gidelim. Hadi.
Benim bir evim yok. Yok. Dans etmeyi seven, sadece kendi gibi olmak isteyen Aslı'nın hiçbir yerde yeri yok. Ne annenin yanında, ne annemin yanında, ne de senin buranda. Yok. Hepiniz benim bir kalıba sığmamı istiyorsunuz. Ama ben sığmayacağım. Ben o değilim. Ben bu yüzden tutmadım senin elini. Ben bu yüzden her şeyi yakıp yıkıp gelmedim senin yanına. Sen benim ne olduğumu biliyordun. Hiçbiriniz beni o kalıba sokamayacaksınız. Ben Hatice değilim. Anladın mı? Ben Aslı'yım. Aslı'yım ben. Ben Aslı'yım. Aslı.
Aslımsın. Ele avuca sığmayan Aslımsın benim. Ben seni değiştirmek için değil. Seninle yanmak için tuttum bu eli. Sen de öyle. Biz birlikte yaktık bu ateşi. Sana söz veriyorum. Olmak istemediğin hiç kimse olmaya zorlamayacağım seni. Söz.